Her zaman e, ilk ameliyatta başarılı olma şansınız çok daha yüksektir. Kendi tek, tabii yani e, ortaya koyacağınız ameliyat teknik standartları belli olan ameliyattır.
İlki iyi yapılırsa da sonuçta iyi olur diyorsunuz. Evet.
Başka birisi tarafından ameliyat edilmiş bir vakada o teknik standartları tekrar ortaya koymanız zorlaşıyor.
Bilmiyorsunuz nasıl bir teknik.
Dolayısıyla sekonder dediğimiz ikincil, üçüncül vakalarda e, başarı şansı hep daha az olur. Dolayısıyla hastalara özellikle şunu söylememiz, ifade etmemiz gerekiyor ki ilk ameliyat çok önemli.
Evet.
Bütün plastik cerrahi ameliyatlarında böyle. İlk ameliyatta doğru bir elde doğru işlem yaptırırsanız zaten ikinciye, üçüncüye gerek kalmaz.
Evet.
Ama yanlış yerlerde özellikle ben e, hep şunu yaşıyorum. Bu ameliyatları fiyatla özdeşleştirip işte falanca daha hesaplı yapıyor, filanca çok.
Çok önemli değil mi?
Yani bu iş Gülay Hanım emin olun yani parayla ölçülecek bir şey değil bu.
Burada uzmanlık önemli, ihtisas tabii ki. Evet, evet.
Özellikle bu noktada para bence hiç görüşülmemesi gereken ikinci plana, çünkü ömrünüzde bir defa yaptıracaksınız bu işi.
Evet.
Bir burun ameliyatı düşünün. Falanca üç liraya, filanca beş liraya yapıyor.
Ki burun ameliyatları çok sık tekrarlayan sorunlu ameliyatlardan biridir.
Evet. Bunun sebebi fiyatla ilgili hastaların haklılar belki, yani bütçeleri ona göre, ama ben şunu öneriyorum.
İyi yapılamadığı için. Evet. Evet. Ama kriterleri ilk önce fiyat olmasın.
Bekleyin.
Ne olsun kriterler?
Tabii yani bir, bir sene bekleyin, bir sene bekleyin, o fiyatı oluşturun, ondan sonra gidin iyi bir elde bu işi bir defa yaptırın.
Evet. Evet. Evet.
Yani üst baş alırken, kıyafet alırken en iyisini almayı tercih ediyoruz. Yiyecek alırken araştırıyoruz, en iyisini en iyi yerden alıyoruz ama sağlığımızla ilgili şeylerde nedense bilmiyorum, e, fiyat çok ön plana çıkıyor.
Araştırın. Evet.
Kişilerin kabiliyeti, akademik e, kariyerleri, titirleri bunlar arka plana atılıyor ve tam tersi olması lazım.
Evet. Halbuki bunların ön plana tabii ki gelmesi, biz de aynı görüşteyiz.
Yani sağlık için e, önce para konuşulmamalı.
Ee, evet.